Nasılsın? Ben iyiyim teşekkür ederim. Biraz erken kalkmamış mısın? Anladım. Hızlıca hazırlanıp çıkmak istiyorsun sanırım. Tamam. Nasıl bir şey yapalım saçlarına? Ben yardımcı olurum merak etme. Şöyle biraz toparlayayım diyorum. Evet. Üç tane tokam var. Hey, düzleştirmeye zamanımız olmayabilir şu an. Ama merak etme, tokaları bir deneyelim. Nasıl rahat edeceksen öyle olsun, tamam. Şöyle bir Güzelmiş. Yeni mi boyattın? Rengi hoş duruyor baya. Şöyle. Güler Taramışsın sanırım Ben sadece tok tokalayacağım Evet Şöyle. Şöyle Biraz dalga veriyorum aslında Evet Şöyle Biraz kendine getirsek olur mu Tamam Çekeyim. ya evet doğru şeyi bulmak zor olabiliyor bazen Bazı, bazısı başarısı baş yapıyor bazısı kafada durmuyor tokaların yani Kaküllerin iyi duruyor. Onlara çok fazla şey yapmayalım. Peki nasıl bir model tercih ediyorsun? Şöyle şöyle kalkülleri de mi toplayalım yukarıdan nasıl olsun? Alnın görünsün mü? O zaman şuralardan toplayacağız. Şimdi ilk önce Siyah deneyelim istiyorum. Şöyle şöyle toplayarak arkada bir birleştireceğim. Şöyle. Onu da alıp aynı yerde birleştiriyorum. Şöyle. Saçlarının uzunluğu bence gayet iyi. Argan ya falan mı kullanıyorsun? Şöyle saç maskeleri falan öneriyorlar ya. Ha evet iyi fikir. Şöyle bir kahkülünü toplayalım dene istersen bak. Şöyle. Ha beğenmedin. Tamamdır. Çıkartalım. Ha. İyi düzgünlüğün iyi şu an. Şimdi diğer tarafa. Şöyle alalım. Güzel. Şöyle arkada birleştirdiğimizde Evet. Ha beğenmedim Zamanımız var değil mi toparlamak için? Tamam. Şöyle. O zaman şöyle yeniden yerlerine bırakıyorum saçlarını. Hemen şöyle bir düzlüğe getirelim. Güzel. O zaman topuz tarzı bir şey denesek. Şöyle biraz arkanı dönsem. Şöyle. Şöyle biraz sıkarak avucumda saçlarını güzel biraz başını eğ şöyle şimdi ense kökünü de güzelce <laughs> yapalım evet şimdi şöyle sabitleyeceğim şöyle dolayalım bakalım bence gayet büyük topuz için bir bak istersen nasıl bir model yapalım topuz güzel evet dağınık topuz çıkanları da küçük tutalım Ay, güzel tamam aklında bir model oluştu o zaman bu şekilde yapalım Bozuyorum. Heh. Şöyle bir önden şuradan iki parça, şuradan iki parça bıraktım. Onları öreriz. Şöyle diğer tarafını biraz daha salaş bir topuz yapacağım. Tamam. Dön yeniden. Böyle çok sıkmadan elimde topluyorum. Güzel, güzel topluyorum. Gayet iyi. Şöyle döndürelim. Ucunu şöyle topuzun içine ittirelim. Güzel. Biraz sabitleyelim. Direkt sıkmak istemiyorum. Sadece çıkabilecek noktalara şöyle elimle dokunayım. Tamam, sıkmıyor değil mi? Bu herhangi bir şekilde. Tamam, güzel. Ee, şey yapalım istersen o zaman. Bu önden çıkardıklarımız. Bir dön bakalım. Şöyle düzgen yeme dört parça saç var. Ee, o zaman örelim. Evet, örersek biraz daha evet böyle bohem bir tarz olabilir. Tamam. Şu önden başlıyorum 3'e ayıracağım örüyorum alıyorum şöyle örüyorum güzel şöyle. şöyle sıkıyorum biraz çok büyük yapmayacağım örgüleri çok minik de yapmayacağım ortası sanki böyle topuzun gibi evet, doğal bir görüntü bir yerine bakalım güzel şöyle aldım ortadan yandan yandan ortadan sıktım biraz yandan yandan ortadan Geçiyorum. Biraz sıktım, yandan, yandan, ortadan sıktım. Ucunu takalım. Saçların zaten koyu biraz görünmez. Şu iki tane yapalım. Ortadan, yandan, yandan, ortadan, yandan, yandan, yandan ortadan, yandan, yandan, yandan ortadan yandan yandan ortadan yandan yandan ortadan yandan yandan ortadan biraz sıkalım şöyle takalım yerine yapalım yandan yandan ortadan yandan yandan ortadan Ortadan, yandan, yandan, ortadan, yandan, yandan, ortadan, yandan, yandan, ortadan sıkalım, takalım. Güzel, nasıl olduğunu sence? Bence şu an çok güzel duruyorsun. Yani biraz zaman kaybetmene de iyiydi açıkçası. Evet, kendine çok iyi bak, görüşmek üzere olur mu? Summer. Bye bye.